Ediyoruz. Aklımdaki kişi benimle niye evlenmiyor? Niye beni seviyor? Niye benim yanıma gelemiyor? Elimi sıkı sıkı tutamıyor? Niye benimle olamıyor? Ne engelliyor kendisini? Kendisine kim veya ne sorun çıkartıyor? İçindeki duyguları ne? Aklı fikri ne? Düşüncesi ne? Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Niyet ettim. Allah göstersin. Cin şeytandan uzak olarak bir görüntü gelsin. Kalbi gönlü güzel insanların doğru bakımı çıksın. Aklımdaki kişinin düşüncesi nedir? Neden benimle evlenmiyor veya neden benimle bir araya bir türlü bir ömür boyu gelemiyor? Hem geliyor, hem geri çevriliyor, hem kalıyor, hem gidiyor. Şu an gördüğüm kadarıyla çok güçlü kişiliğe sen sahipsin. Senin güçlü bir insanlığın var, merhamet dolu, sevgi dolu, yardımsever. Hayatın her türlü zorluğunun üstesinden geliyorsun. Hayat sana hiçbir zaman hiçbir şeyi kolaylıkla sunmuyor. Hiçbir şeyi sen hop diye alamıyorsun. Tırnaklarınla tırmalaya tırmalaya bu hayatı yaşıyorsun. Umut güvercinisin. Sen istenilen insana umut verecek, aklındaki kişinin hayatını güzelleştirecek bir kapasitedesin. Ama maalesef sana gelen insanlar senin sevgini, senin iyi niyetini suyu istima ediyor. Aklındaki kişiyle arana giren bir adamın var olduğunu görüyorum. Bu adam nefesiyle, dedikodusuyla, kötü etkisiyle onun beynine enerji yapıyor. Neredeyse son zamanlar iki vakitli bir zamandır. 2 gün, 2 hafta, 2 ay, ikiye dayanı bir vakit görüyorum. Durduk yere insanın kalbine bir soğuma, uzaklaşma gelmiş. Sevgisinden emindir ama emin gibi göstermiyor. Kendini böyle kasıyor. Gidici gibi duruyor. Sanki sizin ayrılmanızı, birbirinizden ruh bağınızın kopmasını isteyen bir güçler vardır. O güçler metafizik güçlerdir. Sanki bu kadından ayrılsın diye bak şeytan kartı geldi. Baksana. Yani böyle birden şeytanı böyle çağırmışlar, adamın üstüne musallat etmişler. Adam kasılıyor, bedeninde, ruhunda, karnında, bağırsaklarında şişmeler, gaz oluşmalar, böyle davul gibi olmalar, istem dışı yemekten diksinmeler veya bu gibi ruh sağlığında uyku bozukluğu, sinir sisteminin gerginliği, üzerinde sürekli ağırlığın var olması, işine gücüne odaklanmaması, sevgisini eksik göstermesi, senden uzaklaşması gibi bir şey var. Yani aranıza Aranıza çok güçlü kopma, ayrılma, birbirinize uzaklaşma çalışmasına girilmiş. 2 vakit dedim. 2 saat, 2 hafta, 2 ay. Bak bugünlerde size çok güçlü bir ayırma büyüsü yapıldı. Bu ayırma büyüsü bir erkekten istenildi. Bak erkek elinde kılıncıyla geldi. Kesti, doğradı sevginizi. Adamı buralardan götürmek, adamı sizden ayırmak, adamı sizden ayırmak, adamı sizden uzaklaştırma gibi bir durum gördüm. Yani sanki tamamen uzaklaşsın gitsin, tamamen terk etsin, sizi görmeye gözü olmasın diye bir etki var üzerinde. Ruh hali iyi değil, böyle giderse kopuşu var, dönüşü yoktur. Çünkü size ağır şekilde şeytani bir musallat olunmuş ve musallat onun bedenindedir. Size çok etki edemiyor. Sanki dualarla korunuyorsunuz. Sanki sizin kopuşunuzu, birbirinize nefretini sağlamak için çalışmanın içindeler ve gece yastığı namazından sonra size negatif enerji geliyor. Karamsamlama, umutsuzluk, üzüntü, yalnızlık, bedeninizde ruh düşkünlüğü, gerginlik, sesi kafa almamak haller varsa şeytani cinler etrafınızda dolaşıyor. Aklınızdaki kişiye yedirme yapılmış, çay içinden, çay üzerinden içirilmiş. O gün bugün adamın çarkı dönmüş. Aklınızdaki kişinin çarkı dönmüş ve size karşı uzak kalıyor, yaklaşamıyor, kendinden aslı değil, elini tutamıyor, istese de sevse de yanında duramıyor. Bir şey onu kasıyor, sizden uzaklaştırıyor. Şu an kartlar tamamen sevgisinin size bağlı olmasına rağmen gitme istediğini, kopmak istediğini, tamamen sizi unutmak istediğini, kaçmak istediğini, sanki böyle ucube gibi bazen görür gibi enerjiniz ona saldırıyor. Bunun da bir tek nedeni var ki şeytan kartı geldi. Şeytan kartı o demek ki bedeninde onun şu an varlık vardır. Kendi farkında değil bazen ama metafizik sıkıntı yaşıyor. Bu yüzden de bırakmış gitmiş halde duruyor. Yaklaşamıyor, birleşemiyor. Bu lanet onu yerden yere vuruyor. 3 vakit geçerse, yani 3 gün, 3 saat, 3 hafta, bu zaman 3 vakit bunun sizinle kopuşudur. Tamamen terk edişidir. İşine de odaklanamıyor, işinde de dalgınlık yaşıyor. Sizinle kopuşu, sizinle soğukluğu, sizinle bu dengesizliği onun ruh halini alt üst ediyor ve ayrılık kararı verebilir.
Kendinden aslı değil. Bu ayrılık ona zulüm olur. Çünkü bağıyla, gönlüyle size bağlıydı. Ama şu an koparak durduğu için o üstündeki varlıklar ona saldırıyor. Sevgisi, bağı ölümünedir. Siz ona dost oldunuz, arkadaş oldunuz, anne oldunuz, baba oldunuz, yar oldunuz, her şey oldunuz. Ama sizin ona sevginiz, bağınız şu an sizin ilişkinizi gündemde tutuyor. Ama sizin çok ağır düşmanınız var. Onu rüya yoluyla görüp imha etmeniz lazım. Çünkü düşman kafaya koymuş sizi ayıracak. Hedefi neyse, içindeki pislik neyse ortaya çıkması lazım. Bu bir düşman erkek enerjisi taşıyor. Şimdi kartlar erkek gösteriyorsa hocası da erkek olabilir. Kendisi kadın, hocası da erkek olabilir. Ama çok güçlü erkeğin elinde kılınç, bak elinde kılıç bu ilişkini darmadağın ettiğini söylüyor. O yüzden ne yapıp edip bunun yaptığı büyüden, musallattan kurtulmazsanız, o insanı kurtarmazsanız hiç iyi değil. Bazen ölümü gözü önüne getiriyor, bezginlik yaşıyor, hayattan elini çekiyor, ruh hali yerle yeksan oluyor. Yani kendini bir atası var da kurtulası var. Böyle baktığında hiçbir derdi yok. Allah her şeyi vermiş ama sanki hiçbir şeyi yokmuş gibi karamsarlaşıyor. Yani bu intihar etmek düşüncesine geliyor ve bu varlık bunu ne yapıp edip intihara sokacak. Çünkü lanetlenmiş şekilde mezar içinden toprak alınmış, o toprak içine düğün atılmış, düğün üzerine bu adamın ismi okunmuş, ismi okunduktan sonra böyle gömülmüş. Bu düşmanı bir tek siz ortaya çıkarabilirsiniz. Metafizik yolla, rüya yoluyla görerek onu def edebilirsiniz, ondan kurtulabilirsiniz. Kendinin iktidarı yok, gitsin hocaya, kendini temizlesin, etsin. Kendi şu an iyi değil, beyni havalı gibi, ruh hali keyleşmiş gibi. O yüzden siz güçlü olduğunuz için destek siz taraftan gelecek. Siz onu kurtaracaksınız Allah'ın izniyle. Bir baktıkta kadınların veya erkeklerin hayatına girip onun beynini karıştırmasına çalıştığını ama yine kendine asan kart geldi. Siz ihaneti düşünmeyin. Siz şu an onun hayatta yaşayışını, yaşamasının devam etmesini düşünün. Yani kıskançlıktı, başka ihanet, bu gibi şeyleri boş verin. Bu kişinin durumu vahim, gidici duruyor. Yani kendimi öldürüm de kurtulurum. Her an başına bir şey gelebilir. Her an bir haber gelebilir. Çok dikkat edin.